Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı tüm okullarımızda yemek standları hizmetinize sunulmaya devam ediyor. Sembolik ödeyeceğiniz ücretlerle okullarımıza, sıkıntısı ve problemleri olan okullarımıza çam sakızı, çoban armağanı katkılarınıza bekliyor. Çünkü çocuklarımızın okuduğu okullar ve okulların maddi ve manevi durumu hepimizi ilgilendiriyor. Ödeyeceğiniz rakamlar çok olağanüstü rakamlar değil. Ve önümüzdeki dönemlerde de yine değişik etkinliklerde, değişik şenliklerde yine mesire alanlarında Kırıkhan'ın sosyal aktivitesini devam ettireceğiz efendim. Az sonra çok değerli dostlarımız var, çok değerli sanatçı arkadaşlarımız konserler verecekler. Sözün özü kısacası bugün akşama kadar burada mesire alanında arkadaşlarımız sizleri çeşitli aktivitelerle eğlendirecekler. Aslında peyderpey aralıklarla her yerde seyrettiğiniz ve gördüğünüz değerli sanatçı dostumuz Abdurrahman Karaca'yı şöyle kuvvetli bir şekilde bir alkışlayalım. Kırıkhan'ımızın en güzel gününde, en önemli günlerinde hep aramızda olmuştur. Hep bizimle beraber olmuştur. Kırıkhan'da özellikle son yılların müzik yaşamında çok başarılı çıkışları ve Kırıkhan'ın doğal yapısını ve dengesini bozmadan türküleriyle, baraklarıyla Kırıkhan'ın havasını çeşitli platformlara taşıyan Abdurrahman Karaca sizlerle baş başa efendim.
Efendim, sizleri bu mutlu günde hepinizi bir arada görmek gerçekten onur verici. Önce hepinizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Şimdi aslında ben bugün bir playback yapayım dedim ama şimdi herkese yanlış olur da Kırıkhanlara yanlış olur mu? Olur mu Kırıkhanlara yanlış? Canlı canlı. Siz isteyeceksiniz, biz burada okuyacağız. Tamam? Ama elleri de göreceğim ara sıra. Ön taraf şöyle bir otur, ön taraf. Aman Sevmiştim seni de yetmeyesicene haberim var benim. Aman sevmiştim seni de yetmeyesicene haberim var benim. Aman gönderdiğin yüzüklerde yine parmağıma dar benim. Hele şu varak elinde, hele şu varak elinde, le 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 le. Bir sevdiğim var benim, var benim. Hele yıktı beni de yine gençliği, yine doymayası yer. Neler etti neler neler neler, gençliğine doymayası yer. Hayınsın yer, yetimsin yar yar. Aman açmayın pencereyi de garip garip esmesin yerler. Aman seni sevdiğimi de gene bugün le le le. Bilmezsin eller, duymazsın eller. Aman elinin elime de garip eylem. Verdiğin günler, verdiğin günler. Aman şimdi yalan oldu da yine bende yanar ağlarım. Ne neyle, ne neyle, ne neyle, ne neyle, ne neyle. Hele gel otur yanıma ey, derdini söyle. Eller yok mu eller?
Ya saçların dolam dolam, dola da kurbanım olam. Saçların dolam dolam, dola da kurbanım olam. Seni bana vermediler, bu Sivas'ta nasıl duram? Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma. Selvi boylum salında gel, bir bakışın ömre değer. Selvi boylum salında gel, bir bakışın ömre değer. Seni benden ayırdılar, kör olası zalim kader. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma. Ay maşallah, alkış yapma hep beraber. Elleri görelim, elleri. Hey, hey. Maşallah, maşallah. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak. Ölüm gitmez zoruma.